Arkadaşlar merhaba. Elimize bir Samsung tuş telefon geldi. Teyzemiz maalesef çamaşır makinesinin içine atmış. Zaten getirdiğinde de durumu göstereyim. Bakalım cihazımızı çözebilecek miyiz? Bakın ekran bu şekilde sadece. <clears throat> Şimdi cihazın içini açalım. Evet, cihazımızın içini açıyoruz. Evet, cihazın içini açtık. Bakalım bizi ne karşılayacak. Evet, soketin olduğu bölgeden bir kere su girmiş arkadaşlar. Maalesef. Evet. Yollar kopup ekrana yapışmış. Ekranın konnektöründe sıvıdan kaynaklı maalesef problemler mevcut. Evet, soketten su girmiş arkadaşlar. <clears throat> Şuradaki diyotta biraz sıvı teması mevcut. Başka bakabileceğim şunun altını kaldırıp bakalım. Evet, buraya da girmemiş arkadaşlar, şükür. Fazla ağır bir hasar gözükmüyor. Öncelikle şuradaki diyotumuza bakalım sağlam mı diye. Hemen diyot kademesini alıp şurayı ölçmek istiyorum öncelikle. Evet, burada bir şey yok. Bakalım şu ters okuması lazım. Bir saniye. Evet, 0.6 verdi. Şöyle bakalım. Tamam. Diyotumuz arkadaşlar sağlam ama orada bir sıvıdan dolayı hafiften bir korozyon oluşmuş. Onu temizleyeceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar buradaki sıvıdan dolayı ekranın arkası yapışmış. Zaten farkındaysanız arkadaşlar giren kısmı sadece soket kısmından içeriye doğru girmiş. Ardından da aynen öyle bakın. Ekranın konnektör kısmına daha fazla gelmiş arkadaşlar. Şimdi bunu bir temizleyip şuradaki korozyonlardan kurtarıp Evet. Şunu komple arkadaşlar ekranı yerinden kaldıracağız. Bakın şöyle gösterelim. Evet, bazı ayaklar maalesef kötü durumda. Şu ayaklar mesela bak buraya kadar sıvı gelmiş. Bakın şuraları falan kurumuş hatta. Görüyorsunuz. Yani evet, şimdi arkadaşlar burayı komple sökeceğim. Ekranı sökeceğiz. Ekranın alt tabakasını ve filmleri komple temizleyeceğiz. İnşallah teyzemizin cihazını da kurtarırız diye düşünüyoruz. Öncelikle şöyle flux'ımızı sürüp valla kötü bir şey var arkadaşlar. Gözümü yaktı maalesef. Ne olduğunu anlamadım ama. Şimdi bunu ısıtmamız gerekiyor. Böyle kurtarmıyor arkadaşlar. Şöyle ısıtıp bunu buradan çıkaramayız. Ama şu yolları tazeleyelim çünkü her an yollar kopabilecek durumda. Çünkü sudan dolayı biraz kötü gözüküyor. Şöyle tazeleyip kurtaralım arkadaşlar. Kuru kuru yaparsak muhtemelen yollar kopacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden kopmadan önce tedbirimizi alalım.
Evet. Ekranımızı kaldırdık. Şimdi ekranı, evet, yollarının altına maalesef sıvı gelmiş. Şunu bir temizleyelim ilk önce arkadaşlar. Yani ekran bozuk da çıkabilir ama tabi denemekte fayda var. Abi şansını sonuna kadar kullanacaksın abi. Yani ekranı da kurtarabiliriz bir ihtimal. Hiç olmazsa tam arka panelde sıvı şekli gözükecek ama bakalım. Yani kırık ekran elimizde olsaydı ben hemen arka paneli değiştirdim ama elimizde kırık ekran bakmam lazım. Var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi tekrardan şöyle temizliğimizi yaptık. Evet, yolların arkadaşlar, evet arkadaşlar yolların temizliğini ve şuradaki ikisi birbirine bitişik miymiş ya? Evet, herhalde bunlar bitişik olması lazım. Bakalım bitişik değil mi? Şöyle eritip ayıralım. Bitişik arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar filmi de aynı şekilde temizliğini yapacağım. Evet, film de kötü durumda olabilir. Şöyle kontrol edelim. Sağını solunu tekrardan bunun temizliğini yapalım arkadaşlar. Flux ve lehimleyelim. Evet, temizliğini yaptık. Yapıyoruz daha doğrusu. Biraz da şöyle bir silmesini yapalım. Evet, şimdi ekranı yerine takalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir sonuç alacağız. Teyzemizin cihazını çalışırsa <clears throat> biz de mutlu oluruz yani. Evet, şimdi tek tek arkadaşlar lehimleme işlemi yapacağız. Ayakları arkadaşlar tek tek lehimliyoruz. Arkadaşlar maalesef teyzemizin ekranını kurtaramadık. Onun yerine 0B ekran taktım. Neyse ki cihazı komple bozulmamış. Sadece ekranını bozmuş. Hatta hemen deneyelim. Çamaşır makinesine yanlışlıkla atmış. Evet, gördüğünüz gibi cihaz çalışıyor arkadaşlar. Ama maalesef kendi ekranı arızalanmış. Bu gibi durumlarda bazen arkadaşlar yani kısa devreden dolayı buradaki ekran bozulabiliyor. Yani pardon, yolları kısa devre düşebiliyor. O yüzden ya da iletimsizliği oluyor. Ve bu yüzden çalışmıyor aslında. Ama bu seferki öyle olmadı. Maalesef ekran değiştirmek zorunda kaldık. Ve muhtemelen de soket değişecek. Cihaz çalışır duruma gelecek. Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim teyzemize. <clears throat> Yani keşke olsaydı bizim de bir hediyemiz olurdu ama maalesef olmadı. Ekran içinden su kaçmış. Yani ekran değişmekten başka yapacak çaremiz yok.